Merhaba arkadaşlar, ben Yetiş Bolat. Ee, arkadaşlar bugün sizlere hem güzel bir haberim var hem de tatlı bir haberim var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi size bunları göstereceğim. Arkadaşlar şey e, ilerlerde şuralarda dolaşırken arkadaşlar bir şey buldum. Şimdi size onları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi biri açalım hemen. Bakın arkadaşlar, kurbağa yavrularım. Bir çubuk gibi bir şey var mı? Heh, tamam. Bakın şimdi bir daha göstereyim. Arkadaşlar daha gelişim çağında. Arkadaşıma da vereceklerim, vereceğim aynısı zaten. O da şu kutuda. Arkadaşlar. Orada burada. Şimdi size diğer ikinci güzel haberimi söyleyeyim arkadaşlar. Siyah bir peygamber devesi. Bakın arkadaşlar, size bunu elime alacağıma söz vermiştim. Ve alıyorum da. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, gösterebildiğim gibi. Zaten kurbağa yavrularımı göstermiştim. Daha yakından göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi. Şu küçük, şu biraz daha büyük arkadaşlar. Şu su salyangozu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ikinci video devamında e, bir şeyler arayacağız. Arama yoluna çıkacağız. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Aramada görüşürüz.